Günaydın Murat.
Günaydın. Evet. Böyle ferah ferah bir gece geçirdik. Dış tenti örtmedik. Hava çok sıcaktı. Ama sabaha karşı serin oluyor. Ama gayet güzel bir uykuydu. Ee, şimdi toplanıp gideceğiz. Değil mi?
Evet.
Şimdi toplanıp gidiyoruz. Görüşürüz.
Hive'ye geldik. Şimdi hostel arıyoruz.
Evet.
Hostela gidip yerleşeceğiz çünkü birazdan çok sıcak başlayacak ve bugün e, en sıcak gün. O yüzden hemen hostele gitmemiz lazım.
Selamünaleyküm. Abi selamünaleyküm abi. Aleykümselam.
Mustafa abi değil mi?
Murat ha?
Murat abi.
Murat ha.
Buyurun.
Sağ olasın abi.
Şimdi Hive'ye vardık. Bir otuz otuz bir kilometre bisiklet sürdük. Geldik, burada bir şeyler yedik. Biraz dinlendik. Şimdi odaya geçeceğiz. Ee, Hive'de Karusel Otel'de kalıyoruz. Ee, burası eskiden medreseymiş. Çok güzel bir yer. Biz çok beğendik. Ee, size şimdi gelin odamızı göstereyim.
Evet, Hive'ye geldik. Güzel bir otelimiz var. Oraya da yerleştik. Şimdi akşamüstü oldu. Dedik bir iç kaleyi şöyle bisikletlerle bir keşfedelim.
Evet.
Sonra yarın geleceğiz, gezeceğiz zaten.
Yarın evet temelli gezmeye başlayacağız.
Evet. Ama şöyle söyleyeyim size, gerçekten çok masalsı bir yer.
Çok etkileyici.
Çok çok etkileyici, çok masalsı bir yer. Ee, burayı gördükten sonra ben şey için daha çok heyecanlandım. İşte Buhara, Semerkant için daha çok heyecanlandım.
Evet. E, bakalım onlar nasıl? Her biri birbirinden güzel ya.
Evet evet. Ya öyle diyorlar. Şimdi biz bir Hive'yi yarın bir güzelce bir keşfedeceğiz. Size de anlatacağız. Ee, Orta Asya maceramız bizim böylece başladı. Biraz zorlu olacak ama çölde falan da geçeceğiz. Ama olsun, böyle masallarda okuduğumuz şehirleri ziyaret etmek e, gerçekten çok heyecan verici.
Evet.
Şu anda da çok mutlu ve heyecanlıyız gerçekten.
Kesinlikle.
O zaman yarın şöyle güzel bir şehir turu yapacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Selamünaleyküm. Öz- Özbekçe, Özbekçe konuşabilirsin ha. Türkçe anlıyorsun. Anlıyorsun. Özbekçe biliyor musun? Ha, tamam, Özbekçe konuşuyor. Tamam. Türkiye'den geldik de biz. Çok benzer anlaşılıyor. Var mı iki kişi dışarıda? Orası. Tamam. Tamam. Ee, bunları nereye koyayım? Oraya koyayım. Tamam. Sağ olasın.
Evet, bugün Hive'yi gezmeye başlayacağız. Daha doğrusu Hive'nin iç kalesini gezmeye başlayacağız, değil mi?
Evet, bir de dış kale var ama birçok yapı iç kale içinde yer alıyor.
Evet, asıl yerler iç kalede.
Evet.
Ee, ne yaptık şimdi biz?
Ee, geldik.
Geldik.
Önce bilet gişesine gittik.
Evet.
Bilet almanız gerekiyor.
Evet, bilet e, yüz yirmi bin som yabancılar için. Hani biz yine İran'daki şeyi uygulayıp biz yabancı sayılır mıyız dedik, sayılırmışız. O yüzden yüz yirmi bin som verdik. Özbek vatandaşlarına altmış bin som. E, kişi başı iki yüz lira yapıyor giriş ücreti. Müzeler falan her şey dahil. V I P bilet diye satıyorlar. E, dört yüz lira verdik. E, çünkü burası çok güzel. Atlamak istemiyoruz.
Evet, biraz çok para ama değerine inanıyoruz.
Evet, şimdi gidip gezelim bakalım, değecek mi değmeyecek mi göreceğiz. Her yolculuğun içinde sakladığı bazı heyecanlar vardır. İşte bu heyecanlar yolcuyu yolunda tutar. Bizimki de öyle bir hikaye. İpek yolunda iki teker üzerinde olmak bizi yolda tutuyor. Belki bir lise dersinde duyduk ismini, belki de Amin Maalouf'un Semerkant romanında. Yıllarca hayalini kurduk İpek yolunun. İşte bugün romanlardaki kadim kent Semerkant'a doğru pedallarımızı çeviriyoruz. Yolumuz uzun. İpek yolunda pedallarımızı çevirirken bir masal kentiyle karşılaşacağımızı hiç tahmin etmezdik. Bu kentin adı Hive. İpek yolunda yüzlerce yıllık sanki masallardan çıkmış bir şehir burası. Antik duvarları, minareleri, kil binaları, yeşil bahçeleriyle çölün incisi. Gözlerinizi kapadığınızda yüzlerce yıl öncesinin kervanlarında bir yolcuymuş gibi hissediyorsunuz. Burası Harizmi'nin, Biruni'nin memleketi.
Şehrin tarihteki ismi Heyvak'mış. Rivayet odur ki uzun süre çölde dolaşan bir gezgin susayarak şehre gelir. Kuyudan içtiği su o kadar lezzetlidir ki heyvah der. Heyvah olmuş zamanla heyvak. Kelime zamanda yuvarlanmış ve günümüze Hive olarak gelmiş. Hive bizi İpek Yolu'nda en çok büyüleyen şehir. Kendimizi tarihin bir parçası olarak en çok Hive'nin masalsı sokaklarında adım atarken hissettik. İç kaledeki kentin her köşesi tarih. Neler yok ki? Orta Asya'nın en büyük medresesi Muhammed Emin Han Medresesi, kendine has mimarisiyle İslam Hoca Minaresi, turkuaz çinleriyle göz alan ve yarım kalan Kalta Minar, Orta Asya'nın en eski camisi Cuma Mescidi, Köhne Ark ve daha niceleri. Hive, UNESCO Dünya Mirası listesinde koruma altında. İpek Yolu'na bir masal şehriyle iki teker üzerinde merhaba dedik. Dedik ya, yolcuyu yolda tutan heyecanıdır. Şimdi bir sonraki heyecanımız Buhara'ya pedallama vakti. Güle güle masal şehri Hive.
Evet arkadaşlar, bizim bugün Hive'deki son günümüz. Ee, yarın sabah erkenden ayrılıp Buhara'ya gideceğiz. Nasıl buldun Yasemin Hive'yi?
Ve çok güzel. Yani yarın Buhara'ya gidemeyeceğiz tabii ki.
Ben
altı yedi gün sonra Buhara'ya varacağız.
Evet, Yasemin doğru söylüyor. altı yedi gün sonra Buhara'da olacağız. Ee, yolumuz biraz sürecek. Ama Hive'yi çok beğendik. Gerçekten güzel bir yer. Çok çok eski bir yer de değil. Yaklaşık iki yüz yıllık değil mi tarihi?
Evet. Ama güzel korunmuş.
Evet, güzel korunmuş bir açık hava müzesi. Yani şehir tamamıyla bir açık hava müzesi. Ee, yani en eskisi herhalde iki yüz iki yüz elli yıllık. Yani en, en eski yapı iki yüz iki yüz elli yıllık. Öyle şöyle son bir kez çıkalım dedik. Bir Hive sokaklarında turlayalım. İç kalede değiliz, dış, dış kaledeyiz. Ee, yemek yiyecek bir yer arayacağız. Sonra alışveriş yapacağız. Ardından da geri döneceğiz. Yani yarın Buhara yollarında görüşeceğiz arkadaşlar. Böyle yollarda bozuk her zamanki gibi biraz sarsıntılı.